Van'da Cuma gününden bu yana kendisinden haber alınamayan üniversite öğrencisi ROJİN KABAİŞ'i arama çalışmaları devam ediyor. Sahil Güvenlik Van Gölü Grup Komutanlığı, İl Emniyet Müdürlüğü Gemi Adamları ve Seyir Hizmetleri Büro Amirliği ile Sualtı Grup Amirliği ekipleri, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi dalgıçları, Atlı Polis Grup Amirliği ekipleri kayıp öğrencinin bulunması için çalışmalarını sürdürüyor. Genç kızın bulunması için başlatılan çalışma devam ediyor. Kurbağa adamlar, sualtı görüntüleme cihazları ve botlarla hem gölün derinliklerinde hem de kıyı bölgelerinde arama çalışması yapıyor. Atlı polisler de sahil boyunca devriye gezerek kayıp kızdan bir iz arıyor. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi Bölümünde eğitim gören ROJİN KABAİŞ, yirmi yedi Eylül akşamı ortadan kayboldu. ROJİN, arkadaşlarına çakıl taşı toplamak için sahile gideceğini söyledi. Ancak kendisinden bir daha haber alınamadı. Van'da yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi ROJİN KABAİŞ için başlatılan arama çalışmaları altıncı günde de devam ediyor. Şu ana kadar hiçbir iz bulunamadı. Van'da, yirmi bir yaşındaki üniversite öğrencisi ROJİN KABAİŞ'in kaybolmasının üzerinden altı gün geçti. Van Gölü sahilinde cep telefonuyla birlikte kaybolan Kabaiş için yürütülen arama çalışmaları, her geçen gün daha fazla dikkat çekiyor. ROJİN KABAİŞ nerede? Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Eğitim Fakültesi Çocuk Gelişimi Bölümü birinci Sınıf öğrencisi ROJİN KABAİŞ, yirmi yedi Eylül akşamı kaldığı yurtta akşam yemeğini yedikten sonra dışarı çıkmıştı. Kabaiş, akşam saatlerinde Van Gölü sahiline çakıl taşı toplamaya gideceğini belirterek arkadaşına birlikte gitmeyi önermiş, ancak arkadaşının olumsuz yanıtı üzerine yalnız başına dışarı çıkmıştı. ROJİN KABAİŞ'in geri dönmemesi üzerine arkadaşları, yirmi sekiz Eylül'de saat on iki sıfır sıfırda durumu polise bildirdi. Yapılan ilk incelemelerde, Rojin'e ait cep telefonu, kulaklık, kek ve su Van Gölü sahilinde bulundu. Telefon, inceleme yapılmak üzere emniyete teslim edildi. Rojin'in kaybolmasının ardından, polis, jandarma sahil güvenlik, AFAD ve Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri arama çalışmalarına katıldı. Gönüllü araman kurtarma ekiplerinin de dahil olduğu çalışmalara, Çanakkale İl Emniyet Müdürlüğü tarafından gönderilen yandan taramalı sonar cihazı ve jandarmanın su üstü radar cihazı da kullanıldı. Arama çalışmalarının altıncı gününe gelinmesine rağmen, şu ana kadar hiçbir ize ulaşılamadı. Van'da kaybolan ROJİN KABAİŞ bulundu mu? Van yüzüncü Yıl Üniversitesi öğrencisi ROJİN KABAİŞ, yirmi yedi Eylül'de kayboldu. ROJİN KABAİŞ bulundu mu son dakika haberleri ise gelmeye başladı. İşte, ROJİN KABAİŞ son durum.